Merhaba değerli seyirciler. Tarihte öyle şahsiyetler vardır ki haklarında uydurma bir senaryo yazılmıştır. Herkes de buna inanmıştır. Bunlardan birisi Sultan İbrahim'dir, Osmanlı padişahı. Ders kitaplarında bile bu padişah hakkında Deli İbrahim tabiri kullanılır. Bu 20. asır tarihçilerinin yakıştırmasıdır. Gençliğinde parlak bir tahsil görmediği halde tahta çıktıktan sonra kendisini yetiştirmiş bir hükümdardır Sultan İbrahim. Resmi vesikalara yazdığı mütalalar ve tahttan indirildiğinde kendisini suçlayanlara karşı verdiği makul cevaplar hiç de mental bir rahatsızlığı olan kimseden beklenecek şeyler değildir. Bugüne intikal etmiş yüzlerce el yazısı da bunu teyit etmektedir. Sultan İbrahim zamanında vuku'a gelen, meydana gelen her şeyden mesul tutularak feci bir komployla karşı karşıya kalmıştır. Önce tahtını, sonra da hayatını kaybetmiştir. Bir padişahın haksız yere mahvedildiği bu hadise tarihin en ibretli sayfalarından birisini teşkil eder. Sultan İbrahim, 14. Osmanlı Padişahı Sultan 1. Ahmet'in tahta çıkan 3 oğlundan en küçüğüdür. Annesi meşhur Mahpeyker Kösem Haseki'dir. Bir ağabeyi Sultan II. Osman askerler tarafından tahttan indirilmiş ve boğdurularak öldürülmüştür. Amcası Sultan İbrahim iki defa, özür dilerim, amcası Sultan 1. Mustafa iki defa tahta çıkarılıp iki defa tahttan indirilmiştir. Böyle bir vasatta her an hayatını kaybetme endişesiyle yaşamak psikolojisine menfi tesir etmiş olmalıdır. Anadolu'daki isyanların, İstanbul'daki askeri ihtilallerin dehşetinin unutulmadığı bir zamanda 1640 senesinde 25 yaşındayken tahta çıktı. 18. padişahtır. Dolayısıyla 83. İslam halifesidir. Ondan önce iki kardeşi padişah olmuştu. Yani Sultan Osman, 2. Osman ki Genç Osman diye tarihlerde bilinir. Sultan 4. Murat meşhur. Arada da babasından sonra ve ağabeyi Sultan II. Osman'dan sonra olmak üzere amcası 1. Mustafa iki defa tahta çıkarılmıştır.
Ağabeyi Sultan 4. Murad'ın son günlerini yaşarken kardeşinin idam edilmesini emrettiğine dair bir rivayet vardır. Bu rivayet doğru değildir. Bilakis vefat etmeden evvel kardeşini çağırmıştır. Tahta çıkınca halkı koruyup gözetmesi istikametinde vasiyette bulunup onunla helalleşmiştir. Ağabeyi Sultan 4. Murad'ın vefatı kendisine tebliğ edildiği zaman önce inanmak istemedi. Ağabeyinin kendisini tecrübe ettiğini zannetti. Allah padişahımızın ömrünü uzun etsin, bize sultanlık lazım değildir diye mukabelede bulundu. Ağabeyinin naaşı kendisine gösterildikten sonra tahta çıkmayı kabul etti. Ki bu da hiç de söylendiği gibi deli olmadığının bir ispatıdır. Hırkayı Saadet Dairesi'nden Hazreti Ömer'in sarığı getirildi. Onu başına giydi, tahta oturdu ve ellerini açarak "Ya Rabbi" dedi. "Benim gibi zayıf bir kulunu bu makama layık gördün. Saltanat günlerimde milletimi hoş hal eyle ve birbirimizden hoşnut eyle." Böyle bir dua etti. Bu da padişahın akıl sağlığının yerinde olduğunu gösteren bir başka delildir. Tarihi kaynaklar içinde bir tek Ravzatul Ebrar adındaki bir tarih kitabında Sultan İbrahim kötülenmektedir. Bunun müellifi Karaçelebizade Abdülaziz Efendi, padişahı tahttan indiren komplonun elebaşıdır. Bu düşünülürse bunun sebebini anlamak kolaylaşır. Yani onu tahttan indirip katledenler yaptıklarını haklı göstermek için padişahı deli diye kötülemek, sefih diye lekelemek istemişlerdir. Bunda tarihçi Naim Ağa'nın da rolü vardır. Naim Ağa ve Ahmet Cevdet Paşa Osmanlı tarihçiliğinin çok mühim iki şahsiyetidir. Ancak her ikisinin de eserlerinde bazı fikri sabitlerin işlendiği görülür. Onun için Naim Ağa da olsa, Cevdet Paşa da olsa tarihleri her zaman ihtiyatlı okumak lazımdır. Zaten tarihçinin vazifesi kaynaklarda olanı olduğu gibi nakletmek değil, onları akıl, mantık, muhakeme süzgecinden geçirerek bir neticeye varmaktır. Bunu yaparken vesikaları tahrif etmesi, noksan göstermesi kabul edilemez. Ama ondan sonra hadiselere kendi fikriyatı, kendi hissiyatı istikametinde bir mütalaa, bir yorum getirmesi gayet tabii karşılanabilir. Yani tarihçiler tarafsız olmaz, olamaz ama tarihi hadiseleri anlatırken Hüsnü niyetle hareket etmeleri icap eder. Yani bir şahsiyet hakkında 10 tane müspet ifade varken veya 10 tane müspet anlaşılması mümkün olan ifade varken bir tane menfi olan ifadeyi alıp diğerlerini görmezden gelmek ve o bir tane menfi ifadenin üzerine bir dünya bilgi inşa etmek bu ilim adamlığına yakışmaz. Sultan İbrahim hakkında da bu yapılan da bunlardan farklı değildir. Ahmet Refik Altınay gibi İttihatçı orijinli tarihçi ki Cumhuriyet tarihçiliğinin kurucularından sayılır. Çünkü Köprülüzade Fuat onun talebesidir. Ondan sonraki tarihçiler de hep onun yolunu devam ettirmişlerdir. Tarihi sevdirmek adına, biraz da resmi tarihi inşa etmek adına, resmi ideolojiyi desteklemek adına Osmanlı tarihinden belli şahısları seçip yüceltmişler. Fatih Sultan Mehmet gibi, Sultan II. Mahmut gibi. Onun dışındakileri ise yerin dibine batırmayı bir adet haline getirmişlerdir. Osmanlı tarihi hakkında o kadınlar saltanatı, yok işte Deli İbrahim gibi ifadeler, yok işte balıklara inci atmak gibi ifadeler. Bunlar hep Ahmet Refik Altınay ve ekibi olan popüler tarihçilerin maalesef yakıştırmalarıdır. Kolay ulaşıldığı ve okunduğu için insanlar bunu sorgulamadan inanmış ve adeta bir kaide haline almıştır. Sultan 4. Murat Revan seferinden dönerken teslim olan Revan Kalesi muhafızı Emir Güneoğlu'nu rehin olarak İstanbul'a getirmişti. Bugünkü Emirgan semtine ismini veren odur. Orada ona bir köşk tahsis etmişti. Ara sıra uğrar, onun bilgilerinden istifade ederdi. Emir Güneoğlu Sünni olmuş, Yusuf adını almış, çok bilgili ve anlaşılan sempatik bir insandı. Sultan 4. Murad'ın bu Emir Güneoğlu ile olan ahbaplığı da çok tenkit edilmiştir tarihçiler tarafından. O bahse ahar. Sultan 4. Murad'ın vefatını mütakip Emir Güneoğlu kontrolden çıkmış ve bu sefer tekrar eski metbu İran lehine casusluk faaliyetine başlamıştı. Sultan İbrahim bunun üzerine kendisini idam ettirdi. Bunun başının gömülü bulunduğu yeri bazıları Kesikbaş Türbesi diye ziyaretgah yapmıştır ve padişah hakkında menfi propaganda yapmışlardır. Sultan İbrahim, samur kürkler içinde, sarayında güzel kızlarla gününü gün eden asabi ve sefih bir padişah olarak tasvir edilmiştir. Herkes de buna inanmıştır. Kaloriferin, hatta sobanın bile bulunmadığı bir zamanda, İstanbul gibi rutubetli bir şehirde yüksek tavanlı ve geniş evlerde insanlar ocaklarda odun yakarak ısınırdı. Bu sebeple hemen herkes kürk giyerdi. Ancak kürk bugünkünden farklı olarak kaftanların içine dikilirdi. Yani bu devri samur devri olarak tasvir etmek çok tabidir. Çünkü onun zamanında, Sultan İbrahim zamanında çok şiddetli soğuklar olmuştu. Haliç, hatta Boğaz donmuştu. Bu sebeple kürke, bilhassa samur kürke olan rağbet artmıştı. Sonra gelenler bundan haberdar olmadığı için bu devri samur devri diye anmışlardır ve bir sefahat devri olarak tasvir etmişlerdir. Halbuki padişah, saray hanımları, saraylı hanımları, hatta annesi Mahpeyker Valide Sultanı bile devlet işine karıştırmamıştır. Hatta bu sebeple annesi ve kız kardeşleri de dahil olmak üzere saray kadınlarını adeta sürgüne göndermiştir. Sultan İbrahim Osmanlı Hanedanı'nın son ferdiydi. Çocuk sahibi olmak için gösterdiği çabalar sefahat olarak değerlendirilmiştir. Son zamanlarda kendisini eğlenceye verdiği, ancak bunun şahsına mahsus olup devlet işlerinin bundan menfi tesir görmediği mehazlarda, kaynaklarda anlatılır. Bazı mektuplarından öğrendiğimize göre Sultan İbrahim şiddetli baş ağrısından muzdaripti. Bu sebeple asabi nöbetler geçirirdi. Ayrıca şiddetli bir çarpıntısı, kalp çarpıntısı vardı. Ağrılarından, iştahsızlığından, dizlerinde kuvvet kalmadığından, ciğerlerinin sıkıştırdığından, başına duman gibi bir şey yerleştiğinden, baygınlık geçirdiğinden, içinin daraldığından mektuplarında dert yanmaktadır. Bazı tıp mütehassıslarının tespitine göre beyninde bir ur vardı. Bundan dolayı heyecanlı ve asabiydi. Üstelik çocuğu da olmuyordu. Çocuksuz ölmesi, hanedanın sönmesi ve dolayısıyla devletin çökmesi demekti. İstanbul'da, daha doğrusu Anadolu'da başı ağrıyana deli demek adettir. İstanbul'da duası tesirli diye bilinen kazasker Safranbolulu Hüseyin Efendi'nin padişahı okuyup biraz ferahlaması hasıl olunca Hüseyin Efendi çok itibar ve nüfus kazandı. Yani doktorların ilaç veremediği yerlerde biliyorsunuz manevi tedavi devreye girer. Bu kişi de nefesi kuvvetliydi ki veya karşı taraf buna inandığı için telkin kuvvetli oldu ki padişah biraz rahatladı. İşte bu Hüseyin Efendi Cinci Hoca diye tanınmıştır ve padişahın hasımlarının artmasına sebep olmuştur. Yani bir kişi nüfus kazanınca nüfus sahibi olan diğerleri buna düşman olurlar. Ve buna nüfus temin eden kişiye, yani padişaha düşman olurlar. Nihayet padişahın bir oğlu oldu ve hanedan Mehmet adı verilen bu şehzadelik istikbalin Sultan 4. Mehmet'idir.
Bununla devam etti. Osmanlı Hanedanı kendisinden devam ettiği için Sultan İbrahim elhamdülillah bir ocağın başı oldum der ve şükrederdi. Evet, Osmanlı Hanedanı'nın sonraki nesli hep Sultan İbrahim'den gelmiştir. Sultan İbrahim'in soyundandır. Ne tabiplerin tıbbi tedavisi ne de hocaların manevi telkini faydalı olabildi. Padişahın vaziyeti sonraki tarihlerde giderek kötüleşti. Buna rağmen devlet işlerini ihmal etmedi. Divan toplantılarını muntazaman dinledi. Her hadise hakkında malumat istedi. Cevap gecikince rahatsız oldu. Sultan İbrahim Osmanlı padişahlarının en talihsizlerindendir. Evet, ağabeyi Sultan 4. Murat kadar güçlü değildi. Ona göre çok düşük profilliydi. Ama onun gibi hareket etmeye çalıştı. Ama bu yükü kaldıramadı. Heybetli olduğunu, huzuruna çıkan Rus elçisinin padişahın heybetinden korktuğunu Osmanlı kronikleri yazmaktadır. Padişahın ilk zamanları istikrarlı geçti. Padişah ne kadar ağabeyi gibi işlere doğrudan müdahale etmek istediyse de hükümet ile bir ahenk içinde oldu. Anadolu'da bir sayım yaptırdı. Halktan alınan vergilerin adil ve makul bir nispete inmesini temin etti. Zamanında Almanya işlerine akınlar yapıldı. Rusların işgal ettiği Azak Kalesi geri alındı. Bu Ruslarla yapılan tarihteki ilk doğrudan savaştır. Tahta hak iddia eden bir Rus prensini destekledi. Ondan eski Müslüman Türk beldeleri Kazan ve Astırhan'ı Kırım'a verme taahhüdünü aldı. Yani seni destekliyoruz ama Kazan ve Astırhan'ı da Kırım'a vereceksin. Bu padişahın misyonunun da geniş olduğunu, vizyonunun da geniş olduğunu gösteriyor. Dünya Müslümanlarını himaye siyasetine padişahın da riayet ettiğini gösteriyor. Arkasından Girit'in Venediklerden fethine başlandı. Anadolu'dan yaklaşık 180 kilometre uzaktadır. Ana vatanla Şimali Afrika'daki Osmanlı toprakları arasındaki irtibatı kesiyordu Girit. Venediklerin elindeydi. Osmanlıların fethettiği son topraktır. Dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu en geniş sınırlara Sultan İbrahim ve oğlu Sultan 4. Mehmet zamanında, çünkü Girit'in fethi onun zamanında tamamlandı, erişmiştir. Bu kuşatma çok uzun ve çok zorlu oldu. Padişah kuşatmadan evvel her gün tersanedeki hazırlıklara nezaret ederdi. Bu padişahın iyi bir takip fikrine sahip olduğunu gösterir. 1644 senesinde İskenderiye'ye giden 10 gemilik bir hususi yolcu filosuna Malta'daki Saint Jean şövalyeleri saldırdı. Gemide devlet ricalinden mühim şahsiyetler de vardı. Gemidekilerin bir kısmı şehit düştü, bir kısmı da esir düştü. Esirler ve gemideki mallar Girit'e götürüp orada satıldı. Venedik de bundan vergi aldı. Bu ise Osmanlı Devleti ile Venedik arasındaki anlaşmaya aykırıydı. Bunun üzerine padişah devrin en kıymetli askeri olan Kaptanı Derya Yusuf Paşa serdarlığında Girit'e sefer açtı.
Önce Hanya, arkasından Resmo fethedildi. Girit'in 3. mühim şehri olan Kandiye kuşatıldı ise de bu sırada Sultan İbrahim tahttan indirildiği için fetih gecikti. Zaten sıhhati iyi olmayan padişah Vezir-i Azam Kemankeş Mustafa Paşa ve Şeyhülislam Yahya Efendi gibi iki değerli zatın vefatıyla yapayalnız kaldı. Onlar padişahın müşavirleriydi. Tabii bu biraz da Kemankeş Mustafa Paşa'nın kendisine rakip gördüğü kişileri birer birer iş başından ve padişahın yanından uzaklaştırmasının bir neticesidir. Padişah haksızlığa tahammül edemezdi. Üstelik hislerini de saklamayı bilemezdi. Bu sebeple sevenleri azalmış ve yanından uzaklaşmıştır. Halbuki fermanlarında vezirine hitaben eğer bir yanlış yazdım ise bildiresin diyecek kadar mütevazi bir şahsiyet idi. Vezir-i Azam Semin Mehmet Paşa padişahın her sözünü tasdik edermiş. Padişah diyor ki, evvelki lalam vezirim yani Kemankeş Mustafa Paşa bazen bana itiraz eder. Bu iş makul değildir derdi. Senden hiç böyle bir söz çıkmadı. Ne desem sualsiz kabul ediyorsun. Bunun aslı nedir diye sordu. <laughs> Semin Mehmet Paşa, sizin sözleriniz ilahi ilhamın neticesidir dedi. İnnel mülûke mülhemun. Hükümdarlara ilham olunur. Padişah, İlahi Mehmet Paşa, olur dal kavuk değilsin diyerek Vezir-i Azam'ın dal kavukluğuna hayret etmiştir. Son Vezir-i Azam'ı Hezarpare Ahmet Paşa, harici hadiseler hakkında padişaha yalan bile söylemekten çekinmezdi. Böylece etrafında işe yarar adam kalmamış, dal kavuk ve ikiyüzlü kimseler padişahın sonunu hazırlamıştır. Hammer, meşhur Avusturyalı tarihçi Hammer, Sultan İbrahim devrinde hükümet işlerinin sarsıntısız yürüdüğünü söyler. Acımasız bir tenkitçi olan tarihin, padişahın vahim tesirlere yol açmayan şahsi kusurlarını müsamahayla karşılayacağını, müsamahayla bunlara bakacağını söyler. Sultan İbrahim zamanında ilim ve fikir hayatı inkişaf etmiştir ve Osmanlı Devleti dünyanın en güçlü devleti olma vasfını sürdürmüştür. Girit'in fethi uzayıp da Venedik donanması Ege'de dolaşırken şiddetli bir kış İstanbul'u kasıp kavuruyordu. Daha evvel de söylediğim gibi Haliç ve Boğaz donduğu için şehre iaşe getiren gemiler yanaşamadı, pahalılık baş gösterdi. Memnuniyetsiz bir kitle olup biteni padişahın uğursuzluğuna yükledi. Adet böyledir. Yani bir şey ters giderse mutlaka bundan bir günah keçisi mesul tutulur.
Valilerin sık sık değiştirilmesi taşrada huzursuzluğa sebep oldu ve isyanlar çıktı. Nasuh Paşazade isyanında asiler Üsküdar önlerine kadar geldi. Padişah hemen Üsküdar'a geçerek isyana bilfiil karşı çıktı. Bu sebeple asiler dağıldılar. Yeniçeri ağaları Vezir-i Azam'la ters düştüler. Sonra da padişahı tahttan indirmeye karar verdiler. Fatih Camii'nde toplandılar ve adetleri üzerine Vezir-i Azam'ı istediler. Vezir-i Azam kaçıp saklandı ama asiler kendisini bulup öldürdüler. Cesedini paramparça yapıp etlerini Sultanahmet Meydanı'ndaki bir ağaca astılar. Bu sebeple Ahmet Paşa tarihte Hezarpare, bin parça ünvanıyla tarihe geçmiştir. Asiler daha sonra saraya yürüdüler. Padişahı ayak divanına çağırdılar. Padişah bunu kabul etmeyince asilerin yanındaki bazı ulema padişahın yanına çıkıp azledildiğini bildirdi. Ve heyetin başında bulunan Kara Çelebizade padişaha ağza alınamayacak hakaretlerde bulundu. O zamana kadar Osmanlı tarihinde görülmemiş bir şey bu. Sultan II. Osman zamanında bu işe alışıldı ve Sultan İbrahim zamanında da bunun en dehşetli numunelerinden birisi cereyan etti. Padişah da Kara Çelebizade'yi hıyanetle ve isyanla suçladı. Bu sırada asiler Topkapı Sarayı'nı bastılar. Padişahı iki cariyesiyle beraber bir odaya hapsettiler. Tarihte emsaline rastlanmayacak bir şekilde penceresi örüldü odanın, kapı kilidine kurşun akıtıldı, sahan girecek bir delik bırakıldı. Böylece padişah diri diri mezara gömülmüş oldu. Ertesi günü isyana katılmayan sipahiler vaziyeti işittiler. Padişahı tekrar tahta çıkarmak üzere harekete geçtiler. Bu sefer asiler padişahın intikamından korktular ve dehşete kapıldılar. Şeyhülislam Abdurrahim Efendi'den düzmece bir fetva alındı. Vezir-i Azam, Şeyhülislam ve Yeniçeri Ağası padişahın hücresine geldiler. Tarihçi Naima'nın anlatışına göre padişah bu esnada üzerinde gül kurusu bir entari olduğu halde Kur'an-ı Kerim okuyordu. Karar işitince beni bu kitaptaki hangi hükme göre öldürüyorsunuz diye sordu. Naima'nın nehuzubillah yüzünde nur kalmamış diye tasvir ettiği meşhur cellat Kara Ali bile vaziyete dayanamayıp kaçmaya çalıştı ama Yeniçeri Ağası mani oldu. 33 yaşındaki padişah feryatlarına aldırılmaksızın gözü yaşlı saraylıların önünde boğduruldu. Ağabeyi Sultan II. Osman'dan sonra tahttan indirilen ve öldürülen 2. Osmanlı padişahı Sultan İbrahim'dir.
Mezarı da talihsizliğinin bir delilidir. Ayasofya Camii avlusunda kendisi gibi talihsiz amcası Sultan 1. Mustafa'nın yanına defnolmuştur. Burası Ayasofya'nın vaftizhanesiydi. Bu iki padişah, bu iki talihsiz padişah Ayasofya avlusundaki bu türbe benzeri binada yatmaktadır. Sene 1648. Tahta Sultan İbrahim'in 7 yaşındaki oğlu Şehzade Mehmet çıkarıldı. Sultan 4. Mehmet diye bilinir. Küçük şehzade, daha doğrusu küçük padişah, babasını öldüren 70 kişinin ismini bir deftere yazıp sakladı. Zamanı gelince hepsinin icabına bakmayı ihmal etmedi. Padişahın 6 oğlu vardı. Mehmet, Süleyman ve Ahmet. Bunlar peş peşe bu 6 oğlundan hükümdar olmuştur. Diğerleri vefat ettiler. Padişahın zevcesi Hatice Terhan Haseki, ki valide sultanlık yapmıştır, Osmanlı tarihinin en meşhur ve en yüksek meziyetli hanımlarından bir tanesidir. Hayır hasenatıyla meşhurdur. Sultan İbrahim'in acıklı hayatı Avrupa'da da çok alaka çekti. O asırda Whitaker ve Pix birer piyes kaleme aldılar. Sultan İbrahim'in Topkapı Sarayı'nda yaptırdığı çok orijinal bir kameriye vardır. İftariye Köşkü diye bilinir. Türk bakır işçiliğinin şaheserlerindendir. Sultan İbrahim çok cömert ve merhametli bir şahsiyetiydi. Fakirlere çok ihsanları vardır. Hazine varidatının, hazine gelirlerinin muntazaman toplanıp yerli yerince sarf edilmesine ve maaşların gecikmeden ödenmesine çok dikkat ederdi. Tebdili kıyafetle, yani kıyafet değiştirerek şehirde dolaşırdı ve halkın ihtiyaçlarını yerinde gözlerdi. Vezir-i Azam'ına yazdığı bir ferman meşhurdur. Sen ki lalamsın, şehirde gezerken fırın önünde ekmek almak için bekleyenleri gördüm. Tebai şahanemden, yani halkımdan hiçbirinin ekmek almak için bir an beklemesine rızam yoktur. Bir hoşça mukayyet olasın ve illa başını keserim diyor. Mülteka adında İslam hukukunun çok kıymetli eserlerinden bir tanesinin Türkçe'ye tercümesini emretmiştir. Mevkufat adıyla Türkçe'ye tercüme edilen bu kitap 4 asır Osmanlı mahkemelerinde tatbik edilen bir kanun metni olmuştur ve medreselerde okutulmuş çok kıymetli bir kitaptır. Bir defasında padişah Edirne'deyken halktan biri ileri çıkıp padişaha selamladı ve ondan sonra padişahın bir şikayetim vardır dedi. Bu Osmanlı tarihinde adettir. Halkın muayyen yerlerde ve zamanlarda padişaha şikayetlerini arz edebilmesi. Padişah da söyle dedi, bir tedbir alalım dedi. Haklıysan haksızı cezalandıralım dedi. O adam padişahım dedi. Kerim Ağa adında bir eşkıya var. O bana zulmetti. Malımı mülkümü aldı. Çoluk çocuğumla beni sokaklara attı. Memleketin varlıklı ailelerinden biriyken bir lokmaya muhtaç oldum dedi.
Padişah hadisenin şahitlerini dinledi, sonra Kerim Ağa'yı getirtti. Ağa dedi, hakkında şikayet var. Mazlumları soyar, mallarını alır mısın, onları sokağa atar mısın? Doğru mudur diye sordu. Kerim Ağa özür dileyeceği yerde ileri geri konuşmaya başladı. Ben Yeniçeriyim diye diklendi. Bunun üzerine Sultan İbrahim hiddetle yerinden kalktı. Adamın yakasından tuttu, onu yere çarptı. Bredensiz dedi, sen Yeniçeriysen ben de padişahım. Ağa cezalandırıldı, haklıya hakkı teslim edildi. Allah kendisine rahmet eylesin. Hoşça kalın.